Bugün mükemmel bir güncelleme videosuyla daha sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sezon on rank ödüllerinde neler gelecek bunları sizlere göstereceğim. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Arkadaşlar her sezon gelen ödüllerin sadece farklılarını göstereceğim. Zaten S on çerçevesinin nasıl olacağını biliyorsunuz. Ee, burada Fatih yerine dokuz yerine on yazacak. Direkt diğer ödülleri sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, şu anda ekranda gördüğünüz S on e, as rütbesine gelip beş maç attığımızda bize vereceği paraşüt bu. E, cidden benim çok hoşuma gitti. S dokuz gibi çok da güzel bir duruşu var. Paraşütün üstüne böyle sarı işlemeler falan yapmışlar. Cidden çok güzel duruyor. Bilmiyorum video kalitesinde de öyle gözükür mü? Bu sezon cidden çok iyi desen falan getirmişler. Hepsini sizlere göstereceğim. Benim en çok beğendiğim as paraşütleri S altı, S dört, S dokuz bir de bu S on olur diye düşünüyorum. Burada da sanırım Plat Ligi'nde beş maç atınca seti verecek yanlış hatırlamıyorsam. Güzel de bir set, set olmayan arkadaşlar için kullanışlı da bir set. Ben bunu kullanırım, cidden çok hoşuma gitti. Bu arada arkadaşlar bu tarz güncelleme videolarını sizler seviyorsunuz diye devamını getiriyorum. Bu videoya da yirmi dört saatte şöyle bir iki yüz like atarsanız bu videoların devamına gelecektir. Sizler için bu tarz güncelleme videolarını uzun tutmamaya çalışıyorum. Sizlerin zamanını fazladan harcamamak için. Sizler de bu kısa videoları sonuna kadar izleyip bir like atıp bildirimleri de açarsanız beni cidden mutlu etmiş olursunuz. Sizler için bu bilgileri en doğru yerden bulmaya çalışıyoruz. O yüzden sizler de emeğimizin karşılığını verirseniz mutlu oluruz. Birazdan ekrana getireceğim silah deseni bence gelmiş gelebilecek en iyi rank ödüllerinden biri olabilir. Sizlerle de şöyle bir şey yapalım. Ee, önceki sezonu oynayan arkadaşlar illaki vardır. Sizce hangi sezonun rank ödülleri daha güzel? Yorumlarda belirtin. Bence S altı ile S on en güzel olacak diye düşünüyorum. Şu anda ekranda gördüğünüz gelmiş gelebilecek en iyi rank ödüllerindeki silah deseni olabilir. Şu desenin güzelliğine bakın arkadaşlar. Üstünde S on falan filan yazıyor. Yine böyle siyah ve sarı işlemeli. Benim cidden çok hoşuma gitti. Zaten arkadaşlar oyuna eklenen ikinci M iki yüz kırk dokuz deseni bu. Ee, birinci desen bende var. Hangi sezonu tam hatırlayamadım. S beş ya da S altı sezonda Winner Pass'te. Böyle mavili Çince yazılı bir tane desen vardı. M iki yüz kırk dokuz deseni. Onu vermişti eski sezonların birinde Winner Pass'te. Bu da ikincisi olacak. Zaten o desen eminim çoğunuzda yokturdur. Çünkü oyunun ilk çıktığı sezonlardan biriydi. O oyun çıkalı bir beş altı ay falan olmuştu. Bu desen de sizlerin envanterinde bulunacak. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar elmas kademesinde beş maç attıktan sonra veriyordu bu deseni. Ee, videomuzun da yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bu videoya yirmi dört saatte şöyle bir iki yüz iki yüz elli bir like yapıştırırsanız beni cidden mutlu etmiş olur.